Rahatça oturalım. Gözlerimiz kapalı. Omurgamız dik. Sırtımız rahat. Ellerimiz avuçlar yukarı bakacak şekilde dizlerimizin üzerinde. Burnumuzdan derin güzel bir nefes alalım. Ve ağzımızdan ha sesiyle nefes verelim. Burnumuzdan derin güzel bir nefes alalım. Ve ağzımızdan ha sesiyle nefes verelim. Tekrar derin güzel bir nefes. Bu sefer nefesi tutalım. Ve sonra yavaşça ha sesiyle bırakalım. Nefes verirken kafamızdaki bütün kargaşa, bedenimizdeki bütün yorgunluk ve bütün olumsuz duygulardan arınalım. Nefes alırken içimize pozitif enerjiyi, Yaradan'ın sevgisini, evrenin sevgisini çekelim. Nefes alalım ve sonra burnumuzdan yavaşça nefes verelim. Burnumuzdan nefes alırken içimizden pozitif enerjiyi içime çekiyorum diyelim. Ve nefes verirken tamamen rahatlıyorum. Burnumuzdan nefes alırken yaşam enerjisini içime alıyorum. Ve nefes verirken tamamen arınıyorum. Burnumuzdan nefes alıp vermeye devam edelim. Her nefes alışverişte zihnimiz daha da sakinleşiyor. Zihnimiz, bedenimiz ve ruhumuz nefes sayesinde bir arada. Şimdi bu bilgiyle derin güzel bir nefes alalım. Bedenimizi, zihnimizi ve ruhumuzu tek bir hizaya getirdiğimizi, merkezlendiğimizi hayal edelim. Ve nefes verirken tamamen rahatlıyoruz. Nefes alışta enerji alanımızın genişlediğini, rahatladığımızı, sakinlediğimizi hissedelim. Ve nefes verirken adeta kuş gibi hafifiz. Nefes alıyoruz tekrar. Ve nefes veriyoruz. Bir süre sadece kendimizle ve nefesimizle kalalım. Burnumuzdan nefes alıp veriyoruz.
Tamamen merkezdeyiz. Aklımıza gelen duygular, düşünceler deniz dalgaları gibi. Hiçbirine takılmıyoruz. Gelip geçiyorlar. Dalgaların kıyıya vurması gibi zihnimize vuran her düşünce köpük köpük kaybolup gidiyor. Nefes alıp rahatlıyoruz. Nefes verirken düşünceler, duygular arınıp temizleniyor. Gökyüzünün güneşin parlamasıyla aydınlanması gibi her nefes verişte zihnimiz aydınlanıyor. Ve her nefes alışta güneşin o parlak ışınları gibi bütün varlığımız parlıyor. Nefes hayat enerjisini vücudumuza taşıyıp bizi güçlendiriyor. Derin güzel bir nefes alıyoruz yeniden. Ve tamamen bırakıyoruz. Yeniden nefes alıyoruz. Ve nefes veriyoruz. Şükran dolu derin güzel bir nefes daha. Ve tamamen rahatlıyoruz. Hazır hissettiğimizde çok yavaş ve nazikçe gözlerimizi açabiliriz.